Arkanızdan geldi, arkanızdan geldi, arkanızdan geldi. Ne oluyor lan?
Bekle.
Kırıyordu ya.
Bekle abi, adam geldi ya.
Heh, kaldır. Geldi geldi tamam. Kalktım.
Kalkandakini vurdunuz mu?
Bu ne yapıyor burada ya?
Nerede Sercan?
Burada benim yanımda.
Geliyorum Sercan.
Maviye indiler, maviye.
Çatıya indiler, sıkıntı yok. Çatıya indiler, hiç sıkıntı yok. Güzel.
Bence güzel indirdim amına koyayım.
Ben ayrıldım valla.
Güzel güzel.
Kit M4.
Oh my god.
Hadi.
The king. The king in the north.
Oğlum alsana 40 saat.
İki kişi. İki kişi baygın ha. Duydunuz mu?
Duyduk.
Yaklaşıyorum eve.
Ulan bir bomba olsa var ya şuraya bir bomba.
Mavide mi bunlar? Mavide mi?
Şurada abi.
Marked a location.
Ha.
Palayı fırlatın abi.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi abi oraya. Adamını kurtarıyor şu an.
Nereye? Dalalım, dalmıyoruz mu ya?
Mavide. Dağılalım hadi ya. Birinin silahı yok zaten.
Oğlum işte almış zaten abi soldan. Sağdan da ben dalıyorum.
Gel gel buradan gelin. Bak benim olduğum yerden gelin.
Bomba çekti, bomba çekti, bomba çekti. Can basıyorlar. Bomba yedim ben. Uğur burada, burada adam, burada.
Nerede bunlar ya?
Marked a location.
Şu odada bak, şu odada.
Marked a location.
Odada. Arkanızdan geldi, arkanızdan geldi, arkanızdan geldi. Ne oluyor lan?
Lan ananı sikeyim.
Alırsın, alırsın, canı yok. İşte bu be.
Adamsın lan yarım canı.
İşte bu be. <laughs>
<laughs>
Amına koyayım. Ne oldu orada bir şarjı? Bombanın üstüne oturdum ben ya.
Thank you.
Ben var ya dağa taşa her
Uğur Ateş 3 tane çanta var. Birini seç, birini al, tamam mı? Herkes birini alsın.
Tamam, en öndeki benim.
ben abi şunu alıyorum.
Aç gözlük yapma.
Tamam şu benim tamam
Thank you.
En öndeki benim o zaman.
bak alıyorum şu an.
Tamam, bu da benim. Bundan kafası çıktı bana.
Anam bunda hiçbir şey yokmuş lan. Ananı sikeyim, hiçbir şey yok.
Bunda da yok.
<laughs>
Benim lootum daha iyi.
Şansına küs abi.
Vallahi benimki de daha iyi. Abi sildik yine takımı ya. Yine takımı sildik.
Vallahi sildim.
Vallahi müthiş oynadık ha.
Ya siz kendinizi görmeniz lazımdı.
3 leş var.
He? <laughs> Tamam.
Kendinizi görme Uğur falan bak var ya. <laughs> Anlatamam. Dans yapıyor. O ona sıkıyor, ona sıkıyor ama şarjör de bitmedi.
Nasıldık?
Abi ne yaşadığımı bilemezsin ya.
Ben içeriye atlayarak girdim abi. İçeriye zıplayarak girdim. Adam böyle mevzuya girersin ya, öyle girdim.
Aynen.
Evet.
Karşımda cam basıyordu.
Benim adım bomba, soyadım ölüm ulan diyor ya.
Aynen. Aha drop arkaya attı, yakına attı.
Hadi gidelim ya.
Yürüyün hadi.
Yemişim loot'unu, hadi gidelim.
Seviye 3 çanta var.
I got supplies.
Seviye 3 çanta var.
Boş ver ya, yürü ya. Rakiplerden alırız.
Aynen.
Ben gidiyorum, geliyor, gidiyoruz diye.
Ben de geliyorum, ben arkandayım abi.
Ben geldim abi, arkandayım.
Tamam.
Sol taraftayım.
Çift AK oynuyorum amına koyayım.
Gelen olur buna.
Olur olur.
İçecek falan için abi de hazır olun.
Benim full.
Güzel.
4 numara gel gel. Gel bizle gel.
Aha geliyor araba.
Araba geliyor.
Ah siktir, yetişemeyeceğim.
Help!
Ya.
4 kişi, 4 kişiler.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Neredeler?
Drop'un arkasında.
Sen öldün mü abi?
Ha öldüm ben, bitirdi beni.
Help!
Uğur geri gelsene kardeşim ya. Bekle, çatıyı alacağım.
Çatıyı ben aldım da.
Para varsa buradan kaldırın beni ya, para varsa.
Burada alışveriş yok ki abi.
Yok mu? Neredeydi o? Burada değil miydi?
Nerede pişler?
Şu kayada abi biri.
Marked a location.
Keskini var.
Arabanın arkası.
Arabanın orada Uğur.
Helal helal, güzel.
İki oldu baygın.
Their vehicle is smoking.
Kaçıyor abi, dalın. Arabayı patlat Uğur, arabayı patlat.
Aran çatıdan inmiş bulundum ya.
Patlayacak araba.
Aha patladı.
Patladı lan.
Helal lan.
Aha! Patladı amına koyayım.
Adam geliyor şuradan.
Watch out! Help!
Aha.
Sercan Usta kayadaki mi senindi?
Aynen. <clears throat>
Watch out!
Az siktir.
Watch out! Watch out!
Tek var adamda. 140'ta da adam var.
Kalkan kur, kalkan, kalkan.
140'ta da var.
4 numara. Kalkan kur lan.
Help!
Ya.
Holmes öldür kendini, öldür kendini, öldür kendini.
Thanks.
Bak bak kafama tek atıyor.
Nereye atlayalım ya?
He, buraya atla istersen abi. Az siktir. Buradan kaldıramıyorum seni.
Ya
Kaldıramıyorum buradan.
abi niye beklemedin?
Thanks.
Bekledim abi. Bekle.
Öldürüyordu ya.
Bekle abi, adam geldi ya.
Heh, kaldırdım. Geldi geldi tamam. Kalktım. Ben o piçin olduğu yere atlıyorum ya.
Hayırdır amına kodumun çocuğu.
Ne oldu lan?
Geliyorum. Geliyorum. Ver lan şu bombayı.
İkisini baydım.
Geliyorum abi.
Kaldıracaklar.
I got supplies.
Bir daha konum atar mısın bana?
Şu an atamam.
Kabak gibi geliyorum çünkü.
Amına kodumun oğlu.
Aşağı. Tamam. Bitirdim abi.
Sikerim ananızı amına koyayım.
Bak.
Hayırdır am? Aha bana aha geriden sıktı.
Aha uzun namlu.
Şurada abi.
Watch out.
Orada değil abi. Şurada şurada.
Watch out.
Oy, headshot'ı var. Bir daha bakamaz o adam. Bak şu ağacın arkasında, tamam mı?
Marked a location.
Haberiniz olsun.
Hangi ağacın arkasında ya?
Ananı sikeyim. Bayram beni yedi ya.
Abi 7.62 lazım. Groza'nın mermisi yok ya.
Al abi.
Harikasın.
Bayram oradan bakıyor hala.
Thank you.
Bayram orada hala.
Nerede bu?
Şu ağacın arkasında abi.
Marked a location.
Ha, ta o tarafta.
5.56 attım abi. 6x lazım mı?
Oy, headshot'ı yine gördünüz mü? Kalkandaki headshot yedi.
O kim ya?
Bayram senin dalağını sikerim böyle işte. Amına kodumun oğlu. Ananın amına sikerim böyle. Orospu çocuğu senin.
AUK var AUK. AUK alın. Drop'ta AUK var.
Aldım.
Tamam güzel. Abi 88 mermim var ya. 7.62 lazım hala bana. Şuradan alsam mı ki, para var mı?
Abi bayram. Duydunuz mu beni? Bak arkadaki adam.
Ben şu alışverişe gireceğim.
Ne olmuş arkadaki adama?
O bayram baydım ya, arkadaş kurtarıyor onu şu an. Onlar arkamızda.
Arkamızda sağımızda kalıyor herhalde. Şuradan. Aa şurada adamlar var gidiyor.
Bak sisin içinde.
Şurada şurada gidiyorlar.
Marked a location.
Sisin içinde.
Bak şuraya gidiyorlar.
Marked a location.
Nerede?
Kalkanınız var mı? Alayım mı size de kalkan?
Benim iki tane var.
Şeyde alışverişe aldım bıraktım abi.
Şu tepede bak adamlar.
Marked a location.
Hangi tepede abi? Abi şurada adamlar, asıl adamlar ya.
Watch out!
Gördüm adamları tepede.
Dalsam mı ben ya?
Aa benim can kitim yok mu? Bekle abi, ben can kiti alıyorum.
2-3 kişi varlar.
Bayağı vurdum ona.
Şu taraftan oynuyorum ben.
Marked a location.
Beni görmedi onlar, fark etmedi.
7.62 topluyorum hala.
Ver.
Anasını siktim birinin.
Sercan geliyorum bekle. Bas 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 bas.
Basıyorum. Koş oğlum be, koş be.
Bayram bayramı unutmayalım, kurban olayım bak bayram piç.
Bas.
3.
Vallahi son anda durdum ha.
Abi şurada, hadi şurada. Hiç canı
Marked a
Son anda durdum.
yok.
location.
Hiç canı yok.
Abi arkamda da adam var.
Şurada var biri.
Lan bana adam.
Marked a location.
Sercan geri gel. Sercan geri gel. Yanıma gel.
Çok vurdum ben ona. Nasıl ölmedi ya?
Thank you.
Nerede adam ya?
Şunları bir lootlayalım ya.
Şu ağacın arkasında abi ya.
Watch out!
Şu ağacın arkasında bayram var bak.
Hangi ağacın?
Kalkan kalmadı ya. Sercan solunda adam var bak.
Bayram ananı sikerim, siktir git.
Ha. Orospu çocuğu bayram. Kalkandakini vurdunuz mu?
Bu ne yapıyor burada ya?
Nerede Sercan?
Burada benim yanımda.
Geliyorum Sercan.
Amına kodumun oğlu.
İçinden geçeriz onun ya. O kim amına koyayım çocuğu.
Verden kalkanları bayram.
<laughs> Oğlum ne yapıyoruz biz böyle?
<laughs>
Piçin 3 tane şeyi var.
Çok keyifli değil mi?
Çok iyi ya.
Abi 6x attım. 6x lazım mı?
Var bende.
Zırh attım abi.
Zırh ben de attım bir sürü.
Hadi gidelim hadi. Alan pis vuracak ha.
Vur onu lan.
This
Aha vurdu mu?
Oo, son adammış o.
Yes be.
Mikail.
Yes be.
Allah son adammış lan. Araba burada bak lan, araba var ya son mermiye patladı ya tek tek sıkarken.
Mikail, Mikail. Ulan Mikail.
Yok yok o değil abi, bu. Bu düşen arabadan. Aha.